Merhaba arkadaşlar. Onvo dikey süpürgelerde iç hazne temizliği ve süpürme başlığı temizliğini kısaca tarif edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi oldukça dolu bir hazne. Bunu güzel bir şekilde poşetin içine boşaltıyoruz. Sonrasında çoğu kullanıcımız bu kadar işlem yapıp olayın bittiğini zannediyor. Asıl mesele burada. Görmüş olduğunuz gibi bu filtreden kullanıcıların %90'ının haberi yok. Bunun üzerindeki ince süzgeci temizliyoruz. Güzel bir şekilde kenara koyuyoruz. Önemli olan bu. Gözenekleri görüyorsunuz. Bunlar dolu. Dolu olduğu zaman süpürgenin emiş gücü düşer. Bunu güzel şekilde silkeliyoruz. İçinde kalmayacak şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Ve temizledik. Temizledikten sonra bunu yerine güzel bir şekilde takıyoruz. Arkadaşlar, önemli olan bu temizlik esnasında şurada bir contamız var. Bunu kaybetmemek. Bunu kaybettiğimiz zaman yerine taktığımız anda bir boşluk oluşur. Şurada bir boşluk oluşur. O boşlukta bütün tozun motora girmesine neden olur ve ürün arıza yapar. Bu da kullanım hatasına girer ve ücret çıkar size, bilginiz olsun. İç hazneyi de güzelce baktıktan sonra filtremizi yerine takıyoruz. Temizleme işlemi bu kadar. Gelelim süpürme başlığımıza. Tamam. Arkadaşlar, bu yan tarafta bir tane mandalımız var. Çektiğimiz anda, boru takma tarafına doğru çektiğimiz anda bu yerinden çıkar. Ve bir makas yardımıyla böyle ev içinde toplanan saçtır, kıldır, yündür, bunları güzel bir şekilde elimizle temizliyoruz. Asıl mesele şu köşeler arkadaşlar. %90'ında bu köşelere bu saç toplanması yapar. Ve bunları da yine dikkatli bir şekilde makas yardımıyla kestiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi temizlemeyi başarmış oluruz. Bu tarafta da aynı şekilde.